13-19 Eylül 2023 tarihlerini kapsayan 34. Ahilik Haftası münasebetiyle bir araya gelmiş bulunmaktayız.
Fotoğraflarımızı alsınlar ondan sonra.
Olarak malumunuz olduğu üzere ahilik kültürünün gerek esnaf teşkilatlarımızda yaşatılması, yaygınlaştırılması, toplumda bilinirliğinin artırılması amacıyla güzel ahlakı barındıran esasen içerisinde ahilik kültürünün yaşatılması amacıyla geleneksel hale gelen Ahilik Haftası kutlamalarını gerçekleştiriyor.
Gel abi.
Şöyle.
Şöyle. Şöyle sen tut bismillah böyle. Haydi bismillah.
Bismillah. Hayırlı olsun.
Haydi bakalım.
Sayın.
Bundan şey. Evet, karşı
Eyvallah. Onu da başkanım versin.
Çok kalabalık olduk da ondan.
Olsun abi. Bereket olsun.
Tamam mıdır?
Tamamız.